Değerli katılımcılar, kıymetli davetlilerimiz. Güzel Van'ımızda ikincisini gerçekleştirdiğimiz Anatolia Jewelry Show'un açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Us Fuarı olarak kuyum sektörümüzün de Van'ın da potansiyeline yürekten inanıyoruz. Bu alanın ve bu güzel şehrimizin gelişimine katkı sağlayacak bir organizasyonun içerisinde olmaktan mutluluk duyuyoruz. Öncelikle asrın felaketi olarak nitelendirilen 6 Şubat depremlerinde kaybettiğimiz tüm canlarla birlikte kuyum sektöründen de çok değerli isimleri kaybetmiş olmanın derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Bu sektöre gönül veren, depremde kaybettiğimiz her bir değerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Değerli davetliler, bugün yeni tasarımları, yeni ürünleriyle birçok markamızın ürünlerini sergileyeceğimiz fuarımızın gerçekten Van'ımıza yakıştığını düşünüyoruz. Yaşanan depreme, ekonomik durgunluğa rağmen bu fuarın ikincisini gerçekleştiriyor olmamızın anlamlı olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle bu güzel organizasyonda standlarıyla katılımcı olan her markaya, Van Kuyumcular ve Sarraflar Derneği'ne, Van Ticaret ve Sanayi Odamıza, Van Belediyesi'ne, güvenliğimizi sağlayan Van Emniyet Müdürlüğümüze, Van Valiliğimize, şu an burada bulunan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bugün özellikle komşu ülkelerimizden de gelen değerli katılımcılara da burada bizlerle oldukları için çok teşekkür ediyorum. Sizler destek verdikçe daha güzel organizasyonlarda birlikte olmaya devam edeceğiz. Us Fuar olarak kuyum sektörünün Türkiye'deki en etkin fuarlarını gerçekleştiriyor olmaktan mutluyuz. Yeniliklerin ve bu alandaki son trendlerin sergileneceği bu fuardan katılımcısından davetlisine kazançlı çıkmasını arzu ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Ticaret ve Sanayi Odamızın kıymetli meclis başkanı, saygıdeğer yöneticiler, kuyum sektörünün çok değerli katılımcıları, il dışından ve ülke dışından bugün şehrimizde bu spesifik fuara katkı sağlayan kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi şahsım Van Ticaret Sanayi Odası adına saygıyla selamlıyorum. Us Fuarcılığın vizyoner yaklaşımı çerçevesinde özellikle Ülker Hanım'ın ve Van Kuyumcular Sarraflar Derneği'nin, değerli Başkan Casım'ın ve yönetiminin, Fahri'nin ve diğer arkadaşların samimi işbirliğiyle bu fuarın gerçekleştiriliyor olmasından da büyük onur duyuyorum. 30'a yakın firma var ve bunların 28 tanesi, 29 tanesi il dışından gelen firmalar. O yüzden Öncelikle az önce tanıştığım Ankara Kuyumcular Derneği Başkanı'na, İstanbul'dan gelen temsilcilere, İzmir'den ve Adana'dan gelen temsilcilerine ve buradan adını sayamadığım tüm Kuyumcular Derneği organizasyonlarına, kurumlarına, derneklerine çok teşekkür ediyorum ve onlara minnettarlığımı ifade ediyorum. Keza burada en büyük alkışı ve teşekkürü hak edenler var burada. Burada arkamda duruyor. Yani KOSGEB tabii bizim en önemli paydaşlarımızdan bir tanesi. Bütün fuarlarda olduğu gibi burada da önemli bir destek sağlıyor firmalarımıza. Borsa Gold'a, değerli hemşerime, ana sponsor olarak Akabe Kuyumculuğa, kıymetli dostumuza, Esen Halat Kuyumculuğa, Yurtseven Jewelry'e ve Van Kuyumcular ve Sarraflar Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Bu fuarın gerçekleşmesine büyük katkılar sağladılar. Biz de Van Ticaret Sanayi Odası olarak özellikle kuyum sektörünün münferiden kendisini temsil etme imkan ve olanağına sahip olabilmesi için elimizden gelen her türlü çabayı ve desteği sonuna kadar gösteriyoruz, göstermeye de devam edeceğiz. Dediğim gibi başta il dışında ve ülke dışından katılan firmalar olmak üzere bugün burada bulunan tüm sektör temsilcilerine fuarın hayırlara vesile olmasını, karlı bir süreç geçirmelerini ve etkinlik içerisinde olmalarını, Van'da güzel zaman geçirmelerini diliyor ve umuyorum. Ülker Hanım'ı tekrar hassaten bu vizyoner yaklaşımından dolayı, bütün kavgalarına rağmen bu mücadeleyi başarıyla sürdürmesinden dolayı tebrik ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Gerçekten gurur verici. Dediğim gibi Van'da ilk kez spesifik bir alanda sadece profesyonellere açık bir organizasyonun olması beni ayrıca mutlu ediyor. Yine bu fuar ve kongre merkezini başarıyla temsil eden, kurumsallaştıran değerli dostumuz Süleyman Bey'e de özel bir teşekkür etmek istiyorum. Hepinizi tekrar şahsım Van Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.